Merhaba arkadaşlar, Matematik ve Geometri Dünyası YouTube kanalıma soru çözümüne hoş geldiniz. Sorumuz şöyle: X ve Y pozitif tam sayılar olmak üzere x artı 6 bölü y eşittir 10 olduğuna göre x'in alabileceği değerleri toplamı kaçtır? Burada x ve y pozitif tam sayı olduğuna göre 6'yı bölen y pozitif tam sayılarını almam gerekiyor. Öncelikle y yerine ben 1 yazarsam 6 bölü 1'den 6. X ile 6'yı topladım 10 yaparsa x kaç çıkar? 4. İlk x değerini 4 buldum. Nasıl buldum? Y'ye 1 verdim. Y'ye 2 verirsem 6 bölü 2 3. 3 ile x'i topladım. 10 buldum. Bu sefer ikinci x değerim kaç çıktı? 6 bölü 2 3'tü. 7 çıktı. Ondan sonra 6'yı bölen üçüncü sayımız ise 3 olur. 6 bölü 3 2. 2 ile x'in toplamı 10 olacağına göre x kaç olur? 8. Bir de 6'yı kendisi böler. 6 böler, y yerine 6 verdim. 6 bölü 6 1. X artı 1 9 ise x kaçtır? X artı 1 10 ise x kaçtır? 9. O zaman x değerleri ne çıktı? 4, 7, 8 ve 9. Bunların toplamı kaç yapar? 9, 8, 17. 17, 7 daha 24. 24, 4 daha 28. X değerlerinin alabileceği değerleri toplamı 28 çıkar. Cevabımız D şıkkı. İyi çalışmalar, kolay gelsin.